Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize şöyle Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, şöyle güzeller güzeli Parlak Mustafa çiçeğimle geldim arkadaşlar. Salonumun köşesinde şöyle fiskos masamın üstünde arkadaşlar bu şekilde artık şöyle masadan dökülmeye başlıyor artık. Bakın şöyle bu güzel kızım benim. Perde arkasından gelen güneşi çok seviyor arkadaşlar. Hatta güneş görmese de sadece aydınlık olan yerde de çok güzel oluyor. Kurudukça su veriyorum. Toprağı kurudukça su veriyorum. Yani 4-5 günde bir su veriyorum arkadaşlar. Parlak Mustafa çiçeğime. Onun yanında da şöyle bir ismi midye çiçeği, bir ismi Musa çiçeği, <laughs> bir ismi de kurdele çiçeği olan güzeller güzeli kızım var. Ve yukarıda şöyle patosum var arkadaşlar. Şu patosumun burası, patos çiçeğimin burası neden böyle olmuş çözemedim onu. Bir şey yemiş ya da hastalık olmuş gibi. İki tane yaprağının ucu böyle olmuş arkadaşlar. Küçücük bir daldı patosu ektiğimde hatırlıyorsanız. Bu şekilde artık aşağı sarktı, ona da bir düzen verilecek. Şöyle yukarıda bir tane daha parlak Mustafa'm var. Şöyle geçebilirsem. Evet, bu güzel kızımı da parlak Mustafa'mı da buraya koydum arkadaşlar. Çok az bir sabah güneşi görüyor arkadaşlar. Çok fazla güneşi seven, hani çok fazla güneş isteyen çiçek değil bunlar. Şurada da bir başka kurdele çiçeğim var. Kocaman olmuş kızım da benim. Bunlar artık sonbaharın saksılar değişecek arkadaşlar. Şöyle parlak Mustafa çiçeğimle sizlere veda ediyorum. Bu güzel kızlarıma bir beğeni bir yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bol çiçekli günlerde kalın.